Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muzlu piramit mozaikli pasta yapacağız. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bugün sizlerle muzlu piramit pasta yapacağız. Öncelikle ben dışının pudingini yapmak istiyorum. 3,5 su bardağı, yani 750 mililitre sütle yapılan puding tercih ediyorum. Sizin de buna dikkat etmenizi istiyorum. Kabımın içine bu toz karışım pudingimi döküyorum. Ve üzerindeki ölçüye göre 3,5 su bardağı da sütümü ekliyorum. Bununla çok kıvamını olmasını beklemeden bir puding yapacağım öncelikle arkadaşlar. 2, 3, 3,5. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Kısık ayarda pudingimi yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, pudingimiz gördüğünüz gibi bu kıvama geldi. Ocağımı kapattım ve sıcak sıcak piramit pastamı yapmaya başlıyorum. Ben düz bir zemine streçimi serdim. Üzerine de bisküvitlerimi koydum. Ben iki renk bisküvit kullanmak istiyorum. Bir paket kakaolu bisküvi ve bir paket de sade bisküvi kullanmak istiyorum. İlk katımı sürmeye başlıyorum. Oldukça kolay, pratik ve masrafı da çok olmayan bir tatlı arkadaşlar. 5 çaylarında, misafir davetlerinizde rahatlıkla servis yapabileceğiniz bir tatlı. Evet, bisküvitlerimin her tarafını kaplamasını istiyorum.
Evet, sade renk koymuştum. Şimdi ikinci sırasına da kakaolu bisküvitimi yerleştiriyorum. Evet, tekrar pudingimi ince bir şekilde her yeri kaplayacak şekilde döküyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar tekrar sade bisküvilerime geldim. Ortasına muz koyacağım için sadece sağ ve sol taraflarına bisküvitimi koymak istiyorum. Evet. Sadece koymuş olduğum bisküvilerimin üzerine puding sürerekten evet. Şimdi arkadaşlar bu uzunlukta ben 1,5 muz koyacağım. Şu şekilde muzumu koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi çok az bir damla çikolatamı bu muzların üzerlerine serpiyorum. Evet. Şimdi bir sıra daha koyu renk siyah bisküvitlerimi koyduktan sonra piramit pastamı kapatacağım ve son halini almış olacak.
Arkadaşlar siz bunu tek renk bisküvitle de yapabilirsiniz. Sade ya da kakaolu tek renk bisküvitle de yapabilirsiniz. Ben görseli bu şekilde daha güzel olduğu için size bu tarifi vermek istiyorum. Arzuya kalmış. Evinizde hangi tür bisküvit varsa rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi 4 kat oldu. 2 siyah, 2 beyaz oldu. Şimdi ben uçlarını her iki tarafı da karşılıklı olarak birbirine şu şekilde burada karşılıklı olarak bu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Şu anda bisküvitler sert olduğu için biraz birbirine yapışmıyor gibi gözükse de bu bisküvitler içine sürdüğüm pudingle birlikte yumuşayacaklar. Evet. Şimdi ben kenarlarına da kalan pudingimi sürmek istiyorum. Daha sonra tekrar streçimi kapatacağım ve buzdolabına soğuması için koyacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi her tarafını pudingimle kapladıktan sonra tekrar streçimi kapatıyorum.
Ve bu şekilde dolaba koyup donmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir gece buzdolabında beklettiğim pramit pastam servise hazırdır. Gördüğünüz gibi iki renk bisküvit kullanmıştık. Görsel olarak güzel bir sonuç elde ettik. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.